Merhaba arkadaşlar, hız problemleri konusunu işleyeceğiz. X yol demek, V hız sürat, T zaman olmak üzere yol eşittir hız çarpı zaman. Yol bakın sembolik arkadaşlar, hız çarpı zamandır. Eğer sürati sorarsa bize, hızı sorarsa yol bölü zaman, zamanı sorarsa yol bölü hızdır. A kentinden 80 km saat hızla hareket eden bir otomobil 15 dakika sonra B kentine ulaşıyor. Buna göre A B kenti arası kaç kilometredir? Şimdi A'dan B'ye 80 km bölü saatle gidiyor. Arkadaşlar 15 dakika. Kaç kilometre? X eşittir V çarpı T'dir. Süratimiz nedir? 80 km bölü saat. 15 dakika nedir arkadaşlar? 15 bölü 60 saattir. O zaman sadeleştirme yaparsak 3'e bölersek 5, 2, 4 kalır. O zaman 200 metredir. 200 kilometredir. Düzeltelim, 20 kilometredir arkadaşlar. A kentinden B kentine 6 saatte giden bir araç. A'dan B'ye arkadaşlar 6 saatte gidiyor. V hızıyla gitsin. Hızını 20 kilometre azaltıyor. Tekrardan 8 saatte dönmüş. V eksi 20. 8 saatte gidiyor arkadaşlar. İlk hızı kaç kilometredir? O zaman 6 çarpı V, toplam yol aynıdır haliyle. 8 çarpı V eksi 20'den V burada 80 çıkar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar A ile B kentleri arası 250 kilometreymiş. A ile B arası 250 kilometre. Bir kısmı asfalt, bir kısmı toprak. Topraktaki hızı saatte 30 kilometre. Şurası toprak olsun. Asfalttaki hızı da saatte 70'miş. 70 kilometre saat. Şurası da asfalt olsun. AB yolunu 7 saatte alıyormuş. Buna göre yolun asfalt kısmı kaçtır? Şimdi 70 çarpı burayı T'de alsın. Diğeri de arkadaşlar 7 eksi T olur. Yani 30 çarpı 7 eksi T artı 70 çarpı T. Toplam yol 250 kilometreydi. Buradan T'yi biz kaç buluruz arkadaşlar? 6 buluruz. Daha sonra bize neyi soruyor? Yolun asfalt kısmı kaçtır diyor. Şurada arkadaşlar T'yi 1 buluruz. İşlemi düzeltirsek 70 T idi asfalta, 70 çarpı 1'den sonuç 70 kilometre olur. A kenti ile B kenti arası 280 kilometre. Hemen A, B diyelim, 280 kilometre. A'dan B'ye doğru hareket eden bir araç belli hızla 6 saat gidiyor.
V ile gitsin arkadaşlar. Gitti sonra hızını 20 kilometre arttırıyor. Yani V artı 20 oluyor. 2 saatte gidiyor. B'ye varmış. Buna göre aracın ilk hızı saatte kaç kilometredir? Şimdi arkadaşlar 6V artı V artı 20 çarpı 2 eşittir 280'den burada V'yi 30 buluruz arkadaşlar. Kuralımız şu arkadaşlar. Hızları V1, V2 olan iki araç aynı anda hareket ettiklerinden T saat sonra karşılaşsın arkadaşlar. AB yolu V1 çarpı T1, V2 çarpı T1 olduğundan dolayı süratleri toplarız. V1 artı V2 çarpı zamanla çarparız. Aralarında 1400 kilometre uzaklık bulunan iki araçtan biri. Mesela A, B araçları diyelim 1400 kilometre mesafe var. Saatte 85 kilometre süratle, diğeri saatte 55 kilometre süratle birbirlerine doğru aynı anda harekete geçiyor. Buna göre iki araç kaç saat sonra karşılaşır? O zaman 1400 eşittir 85 artı 55 çarpı T'den T arkadaşlar 10 saat bulunur. V1 V2'den büyük olmak üzere arkadaşlar iki araç A ve B noktalarından aynı anda aynı yöne doğru harekete başlarsa T saat sonra A'dan kalkan araç B'den kalkan aracı C gibi bir yerde yakalıyor. Bu durumda AC uzunluğu arkadaşlar yolu V1 çarpı T1 T, BC V2 çarpı T'dir. AB yolu eşittir V1 çarpı T eksi V2 çarpı T, yani buradan burayı çıkararak buluyoruz. Dolayısıyla süratleri farkı çarpı zaman bizim formülümüz oluyor. Aralarında 40 kilometre mesafe bulunan iki araçtan, aralarında 40 kilometre varmış. Arkadaki hızı saatte 60, öndeki hızı saatte 50. Bu iki araç aynı anda aynı yöne doğru hareket ediyor. Arkadaki araç kaç saat sonra öndeki aracı yakalar? Evet, 40 eşittir 60 eksi 50 çarpı T'den T ne çıkar arkadaşlar? 4 saat sonra. Deniz aracı ve akıntı ile alakalı sorularda arkadaşlar, denizdeki hareketlinin hızını VH, akıntının hızını da VA dersek eğer, akıntıya karşı VH eksi VA'dır sürat. Akıntı yönünde ise arkadaşlar VH artı VA'dır. Durgun sudaki hızı saatte 45 km olan bir deniz aracı, akıntı hızı saatte 5 km olan deniz aracı arkadaşlar 45'miş. Akıntı hızı da 5'miş. Demek ki giderken 50 sürati gidiyor. Hiç durmadan başladığı yere geri dönüyor. Dönüşte de arkadaşlar 45'ten 5 çıkarırsak dönüşte 40, giderken 50, dönüşte 40 sürati. Gidiş dönüş toplam <laughs> 6 saat olduğuna göre giderken ve dönerken aldığı yol kaç kilometredir? Şimdi giderken T olsun, dönerken de 6 eksi T olur. O zaman 50 çarpı T eşittir 40 çarpı 6 eksi T'den 240 eksi 40T, 50T, 90T, 240'ı 90'a bölersek 3 ile sadeleştir. 3, 8 bölü 3 olur zaman arkadaşlar. 50 ile de 8 bölü 3'ü çarptığımızda 50 çarpı 8 bölü 3 demek ki 400 bölü 3 kilometre yol alır. Şimdi tünel sorularında arkadaşlar bir tünel olduğunu düşünün ve buraya da bir tren tünele giriyor. Tren ve tünel. Şimdi tren tünele girdiği zaman x kilometre uzunluğundaki bir tren y kilometre uzunluğundaki bir tüneli v kilometre saat hızla t saatte geçmişse x artı t eşittir v çarpı t olur. Şimdi arkadaşlar saatte 90 kilometre hızla giden bir tren 6 kilometrelik bir tüneli 6 kilometreymiş 4,2 dakikada geçtiğine göre trenin boyu nedir? Trenin boyu da arkadaşlar burası tünel olsun. Trenin boyu da x olsun. Burası 6 kilometre. Saatteki hızı 90'mış. O zaman 4,2 dakika ne yapacağız? 60'a böldüğümüzde arkadaşlar kaç saat yapar diye. Bu da 7 bölü 100 saat yapar. Daha sonra x yol 6 yol 6 kilometre x artı 6 ile topladığım zaman toplam yol 90 kilometre 7 bölü 100'den. Burada da arkadaşlar x'i 300 metre buluruz. 0,3 kilometre ama 300 metre buluruz. Şimdi dairesel bir pistte arkadaşlar A noktasından aynı anda ters yönde V1 V2 hızlarıyla harekete başlayan iki araç T zaman sonra B noktasında karşılaşıyorsa çemberin çevresi 2 pi r'den buluruz arkadaşlar. Süratlerin toplamı çarpı T olur. Çevresi 630 metreymiş. Dairesel pist A noktasından dakikada hızları 60 metre 45 metre olan iki araç aynı anda ters yönde harekete başlıyor. Bu araçlar kaç dakika sonra ilk kez karşılaşır? O zaman 630 eşittir. Süratleri toplamı ne yapar? 45 artı 60'tan 105 çarpı T'den. T de buradan arkadaşlar kaç çıkar? 105, 6 çıkar. Arkadaşlar dairesel bir pist üzerinde bir A noktasından aynı anda V1 V2 hızlarıyla aynı yönde hareket eden iki araçtan hızlı olan araç çemberin çevresi kadar fark attıktan sonra diğerine yetişir. Bu durumda V1 V2'den büyük olmak üzere çemberin çevresi eşittir. Hızları farkı çarpı T'dir. Yani aynı yönde gittiği zaman V1 V2 diye düşünüyoruz.
Çevresi 300 metre olan bir dairesel pistin A noktasından hızları 75-60 metre bölü dakika olan iki araç aynı anda aynı yöne doğru harekete başladıktan kaç dakika sonra hızlı olan yavaş olana yetişir? Ne yapıyorduk arkadaşlar? Çemberin çevresi eşittir 75 eksi 60 çarpı T'den 15 yapar. T de buradan 20 dakika sonra yetişir. Arkadaşlar ortalama hızı V ort ile gösterirsek ortalama hızı eşittir toplam yol bölü toplam zamandır. Bir araç 40 km saat hızla 3 saat, 80 km saat hızla 5 saat yol alıyor. Bu aracın ortalama hızı kaç km saattir? Ne yapacaktık arkadaşlar? Toplam yol bölü toplam zaman yapacaktık. Dolayısıyla toplam yolumuz 40 çarpı 3, 120 artı 80 çarpı 5, 400. Toplam zamanımız da 3 artı 5 saat, yani 8 saat toplarsak 65 km saattir. Bu soruda arkadaşlar ödev olsun. Cevapları yoruma yazarsanız değerlendirelim. Başarılar diliyorum.